Osmanlı döneminde çiftçiler ürettikleri mahsulün belirli bir kısmını devlete vergi olarak verirlerdi. Bu verginin adı öşürdü. Ürünün yaklaşık onda biri yani %10'u devletin payıydı. Aradan yüzyıllar geçti, düzen değişti. Artık kimse devlete buğday ya da zeytin vermiyor ama çiftçi ürettiği her üründen yine pay ödüyor. Ama bu kez para olarak. Günümüzde çiftçiler doğrudan öşür değil ama benzer mantıkta vergiler ödüyorlar. Gelir vergisi, KDV, tabi dolaylı vergiler de var. Mazotta ÖTV, araçta MTV gibi gibi. Yani ürün artık devlete öşür olarak gitmiyor ama çiftçi kazancının bir kısmını yine vergi olarak devlete veriyor. Kısacası Osmanlı'da üründen pay, günümüzde ise paradan pay alınıyor. Tarihten bugüne üretimin ve emeğin değeri değişmedi. Sadece vergilendirme sistemi değişti.